Lojistik sektörünü konuşacağız. iki bin yirmi iki yılında lojistik sektörü nasıl bir e, aslına bakarsak rakamlar ne ifade ediyor diyeceğiz. iki bin yirmi üçün ilk çeyreği için beklentiler ne diyeceğiz ve elbette DOĞRUER Lojistik'e yönelik sorularımızı soracağız. Bizlerle birlikte DOĞRUER Lojistik Yönetim Kurulu üyesi Uğuray DOĞRUER olacak. Sayın DOĞRUER, hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Önce sektörü konuşalım. iki bin yirmi iki lojistik sektörü için nasıl geçti?
iki bin yirmi iki lojistik sektörü için birçok bakımdan çok güzel geçti. Yani dünyadaki bazı üzücü gelişmeler bize avantaj olarak döndü. Örneğin Rusya-Ukrayna savaşı gibi. Lojistik süreçleri hem Ukrayna'nın hem Rusya'nın bizim ülkemizden akmaya başladı dünyaya. Buna yönelik de tabii bakanlığımız da güzel adımlar attı. Bu nakliyeci firmalara kendi beyanlarıyla antrepoya mal alıp oradan transit yapma yetkisi verdi. Yani bu sürece çok hızlı adapte olduk ve çok iyi bir şekilde bu ülkelerin ticareti bizim ülkemizden yönetiliyor ve bizim ülkemizden dünyaya dağılıyor diyebilirim. Onun dışında da yine kara nakliyesinde bir dengesizlik söz konusuydu. İthalat azalmıştı, ihracat taşımaların fiyatları çok artmıştı. Ama yine bu Avrupa'nın bu Avrupa'nın Avrupa'nın satış, Rusya satışlarının Türkiye üzerinden olması oradaki dengeyi de yerine oturttu. Dolayısıyla fiyatlar dengeli oldu ve lojistik sektörü en çok istikrarı sever. İstikrar lojistik sektöründe yük dağılımı olaraktan oturdu diyebilirim ve Türkiye'deki lojistik sektörleri bence son on yıl içerisindeki altın yılını yaşadı diyebilirim.
Türkiye'nin konumu itibariyle konuşacak olursak e, lojistik sektöründe nasıl bir avantaja sahip Türkiye?
Türkiye konumu itibariyle öncelikle bu sanayicilere de çok büyük avantajı var. Dünyanın birçok yerine yirmi gün içerisinde ürünlerini ulaştırabiliyor. Amerika, Çin e, dahil ki Avrupa'ya, dünyanın en büyük pazarlarından biri olan Avrupa'ya bir haftada ürün gönderebiliyoruz. E, Konum olaraktan e, harika bir konumdayız. E, Her ülkeye buradan çok hızlı mal sevkiyatı yapılabiliyor. E, Bununla beraber e, ürünlerimiz de rekabetçi olaraktan dünyada çok tutuyor. Lojistik avantajıyla beraber bu ikisini de değerlendirdiğimizde e, ciddi bir avantaj oluşturuyoruz.
Peki iki bin yirmi iki e, DOĞRUER Lojistik için nasıl geçti? E, hedefler yakalandı mı?
iki bin yirmi iki yılında biz hedeflerimizi çok üzerinde kapadık diyebilirim. Ama tabii iki bin yirmi iki bizim için bir milat oldu. iki bin yirmi ikinin Nisan'ında Çıkan bu yeni teşvikler lojistik sektörüne yönelik, özellikle yurt dışında markalaşma, ofis açma, depo açma gibi faaliyetlerin ciddi şekilde desteklenmesi bize yeni hedefler koyma durumunda bıraktı. Var olan hedeflerimizi de erkene çektik. Bizim iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılı için Amerika'da bir depo, Çin'de bir ofis hedeflerimiz vardı. Biz şu an bunu iki bin yirmi üç yılı içerisinde nasıl gerçekleştiririz ona çalışıyoruz. Ciddi anlamda devlet de bu konuda dünyadaki konjüktürü iyi okumuş durumda. Gerek Çin'in yol kuşak projesi olsun, gerek bizim lojistik master planımız olsun ve dünyadaki Çin ürünlerine karşı korunma e, hareketleri olsun. Bunlar lojistik sektörü bakımından hep bir e, fırsat yarattı. Biz de bu fırsatları da daha iyi nasıl değerlendiririz diye e, birçok planımızı erkene çektik diyebilirim.
İhracatta hedefler yakalanıyor ve dört saç ayağından biri yeni ekonomi modelinde ihracat. E, ihracatta hedeflerin yakalanmasında peki lojistik sektörünün önemi nedir? İhracatla ilintili olarak konuşacak olursak neler söylersiniz?
Evet. Yani şöyle söyleyebilirim. Özellikle e, yaklaşık ihracatımızın yarısı Avrupa'ya olduğu için e, Avrupa e, kapılarında e, bir gün bile bir ürünün fazla beklemesi, tırların fazla beklemesi e, yıllık istatistikleri milyarlarca dolar oynatabiliyor. Dolayısıyla hızlı lojistik, hızlı e, altyapı oluşturulması, e, sınır kapılarındaki teknolojinin ve işlem hızlarının kısaltılması Türkiye ihracatına milyarlarca dolarlık fayda getirecektir. Totalde sene sonu istatistiklerine bakıldığında. Lojistik olmadan mal satamayız ve Türkiye'nin en büyük ticari avantajı zaten Avrupa'ya bir haftada mal satabilmesi. Çoğu bakımdan mesela şöyle şeyler duyuyoruz. İşte Türkiye'de işçilik Çin'den de ucuz olduğu gibi şeyler duyuyoruz ama halen o Çin'deki skala ekonomisi olsun, büyük üretimler olsun, devlet destekleri olsun. Halen biz eğer arada bu bizim lojistik avantajımız olmasa Çin'le rekabet etmemiz gerçekten halen çok güç. Dolayısıyla lojistik avantajımız bizim burada ihracatımızın performansı bakımında ana rol, belirleyici rol diyebilirim.
Sayın DOĞRUER, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz, teşekkürler.